Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Muhammed Ali. Bugün sizlerle birlikte sizlerden gördüğünüz gibi Minecraft Survival bölüm iki oynuyoruz arkadaşlar. Bugün ev yapacağız sizlerle. Daha yeni değil aslında, bir dün mü iki gün önce falan işte şunları falan topladım. Bayağı bir çevirdim. Şimdi şunlara hiç dokunmayacağız. Şunlara gerek yok. Şöyle dursun bunlar. Şunu hatta şöyle çevirelim. Bunların hepsini çevirelim. Çevirelim bunları arkadaşlar. Tamamdır. Şimdi şunları atalım şuraya hemen. Bayağı bir odunumuz oldu. Hatta şimdi ben bunları direkt alayım arkadaşlar. Hemen yapalım evi. Hemen alalım şunlardan bayağı bir. Bayağı ağaçlık ve düzlük bir alana geldik. Bu da bizim şansımıza. Şöyle. Yetmezse yine gelir alırız. Şöyle koyalım da. Niye almadı ya, dur. Heh, tamam. Şimdi şunları ver bana. Lan onlar değil ya. Neyse tamam, şunları da alalım. Tamam. Şimdi hadi gidelim. Akşam mı olmuş? Hemen gidip yatak. Sonra ev yapalım. Minecraft Survival'ın ilk bölümü izlenmiş, bir on yedi görüntüleme falan almış galiba. Ay, bir on yedi görüntüleme falan almış galiba sanırsam, tam hatırlamıyorum. Mobile Legends en son attığımda iki görüntüleme almıştı. Çok değil. Sanırım o kadar sevilmedi, bilmiyorum. Ama sıkıntı değil. Minecraft bu arada biraz geç geldi. Hatta bir hafta neredeyse geç geldi. O yüzden kusura bakmayın izleyenler için. Kusura bakmayın lütfen. İşte şurada kocaman gördüğünüz gibi bomboş bir arazi var. Buraları kapatıp yapabilirim. Ama harcamak istemiyorum odunu falan. Şurasına yaparız arkadaşlar. Burası olur işte. Şu anda şey yapacağım. Ee, keşke M C P şey alaydım ya. Hmm, Master'ı yükleseydim. Neyse. Hani uçma olayını falan yapardık. Çünkü her tamamen hiçbirini game mode'dan almadım. Yemin ederim hiçbirini game mode'dan almadım. Tamamen kendi emeğimle yaptım. Şimdi şunu şöyle bir alalım hocam. Kaçtı? dokuza sekiz miydi? yedi. Kaçtı? dokuza sekizdi galiba. Şimdi şöyle bir yapalım. bir. Şöyle.
Tam hatırlamıyorum. iki, üç, dört müydü? üç, dört sanırım değil mi? Aynen dört atıyorduk. Sonra bir, iki, üç, dört. Oğlum evi ben hatırlamıyorum tam olarak ya. Ev nasıldı lan? Evi unuttum, iyi mi? Şöyleydi sanırsam. Yalnız evi harbi unuttum ha. İyi mi? Evi unuttum hocam. Ev nasıl yapılıyordu acaba? La izlemiştim ya, unuttum. Ay. Neyse. Nasıl olsa burada hiçbir şey yok, temiz bura. Biz normal bir şeyler bulmaya falan çalışıyoruz. İşte madene falan ineriz. Ama diğer bölümde garanti kesin evi yapıyoruz arkadaşlar. Madende kalmak bayağı tehlikeli çünkü. Hatta cam falan toplayalım, hazırlık yapalım. Evi isterseniz şeyde yaparım, video dışında da yaparım, benim için dert değil. Oo, burada maden var hocam. Ben gideyim hemen bir meşale yapayım kendime. Evet arkadaşlar, yani dediğim gibi siz isterseniz şey yapalım. Ben video dışında yapayım evi. Sonra bu eşyalarımızı gelelim evde koyalım ya da siz bilirsiniz. Yine game mode'da evi düzenlerim ben. Game mode'da evi düzenlerim dediğim, burada duran eşyalarımızı alırım. Video game mode'da dediğim yanlış bu arada. Video dışında hallederim onları. İsterseniz de bir game mode'da da düzenleyebilirim. Fark etmez benim için. Şimdi bunları atacağız, yapacak bir şey yok, geçti artık. Şunları hemen salalım hocam. Hızlı olacağım. Evet. Devam edelim. Ama böyle beklemesi çok sıkıntı ya. Sıkılıyorum yemin ediyorum. Hadi ya, hızlı ol. Ya hadi. Şimdi şuradan ee, şu etlerin hepsini alalım. Bunlar pişe dursun. Ben de şu iki elmayı alayım. Hemen şu elmalarla karnımızı doyuralım. Yetmedi. Hemen şuraya fırına atalım bunları.
Buna şimdilik gerek yok. Şu eti atayım şuraya. Şimdi şu meşaleleri ver bana. Şuradaki kömürlerin hepsini ver. beş tane. Stick var mıydı hocam? Stick. iki tane stick'imiz var. Ee, şuradan iki tane daha alayım. Çıksana lan. Şunu al. Şuradan stick yap işte hocam. Ondan sonra hepsiyle meşale yap. Güzel. Henüz baltayla bir işimiz yok. Şunu al. Şunu al. Sonra başka ihtiyacımız yok değil mi? Tamam. Hadi gidelim. Stick koy. Güzel. Hemen gidelim. Hava kararıyor sanki ya. Hemen şuradan çıkabiliyorsak çıkalım hemen şuradan. Ya illa uğraştıracak beni. Bu arada yatağı eşyalarını aldım. Sadece rengi farklı olsun diye ben yatağı game mode'dan aldım ama eşyalarını almıştım. Farklılık olsun diye öyle yaptım. Yanlış anlamayın yani. Tamamdır. Şimdi şuradan merdiven yapalım bir tane kendimize, dur. Ee, şöyle desen. Sonra şöyle yap. Dur. Şimdi merdivenden böyle çıkıyoruz. Şöyle yapacağız. Şöyle yapacağız. Dur. Merdiven yapak sonra gebermeyelim. Tamam. Hocam orada bir şey vardı. Yalnız iyi korktum ha. Burada bir şey vardı ya da ben yanlış gördüm, bilmiyorum. Biraz ilerleyelim şöyle. Of, derin maden. O buradan aşağı falan gidiyor. Sıkıntı bayağı, çıkamayabiliriz. Hatta aşağıda lav var. Belki orada güzel bir şeyler bulabiliriz. Hemen şunları kazalım. İyi, zombi falan yok en azından. Kaybettiğimiz seviyemizi geri alıyoruz en azından. sekiz seviye mi dokuz seviye mi neydim? Çünkü daha yeni öldüm. Video dışında girerken. Hemen şöyle alalım. Şunları hemen toplayalım şuradan, dur. Aldık. Oba, güzel. Bayağı kömürümüz oldu zaten sandıkta da gördüğünüz gibi. Şunları da topla. Başka çıkmasın yeter ya. Allah Allah. Şimdi şuradan inmeye çalışacağım.
Kaz hocam şunu. Kazsana oğlum. Tamam. Şimdi şunu ver bana. Hani ufaktan yol da yapmaya çalışacağım. Oo hocam burada bayağı sıkıntılı yalnız ha buralar. Şuralara hemen meşale atak. Sıkıntı olmasın. Şimdi şuraya hemen şu, yanlış koydum. Şuraya şu şekilde koy. Şöyle koy. Tamam. Şurayı da kapatak şu şekilde. Güzel. Şimdi. Tamam. Okey. Şimdi benim şuradan biraz taş kazıp yolu yapmam lazım. Sonra bir tane daha alalım. Hemen şöyle. Allah düşüyordum az kalsın. Şu şekil hocam. Sonra <clears throat> şöyle yaparsak işi bitiririz gibime geliyor. Okey. Tamam. Şu taraflar bayağı karanlık. Açalım buraları bir. Güzel zombi sesi falan gelmiyor. Da dediğimiz son olmasın. Of hocam hocam demirlere gel. İyi burada kaybolmayak da başka bir şey istemiyorum ben. Oğlum manyak demir var ha. Ben burayı iyice bir açayım dur. Tamam. Daha da gitmem ha. Bildiğim maden hocam. Yalnız harbi şu an sessizlik beni çok boğdu ve korkuyorum yani. Kır şunu. Güzel, buradan iki tane falan çıktı. Çıkmadı hatta neredeyse. Hemen şunları da kıralım. Zaten bu demirlerle set met yaparız yani, sıkıntı yok. Bayağı demir var çünkü. Tam demirin damarına geldik. Da tek tük çıkmasın ya. Çıkıyorsa adam gibi çıksın. Çıkmıyorsa çıkmasın. Sevmiyorum ben böyle. Görüyor musunuz? Tek tük çıkmasın. Benim hoşuma gitmiyor böyle. Ha buradan çıkabilir belki. Dur bir saniye. Şunu kapat şöyle al yukarı. Yalnız acıktım ha. Vallahi. Acıkmayayım ya. Yukarı çıkamam yoksa. Şöyle gidelim hemen. Pek fazla koşmak istemiyorum. Acıkmamak, acıkmak istemiyorum çünkü. Şuraya bir bakalım. Şöyle. Tamam. Burada bir şey yok. Şuraya gidelim birazcık.
Şöyle yukarı çıkak. Işık gördüm yukarıda. Evet, ışık gördüm, doğru buldum. Şimdi şimdi şöyle gidelim bir. Koşak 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 koşak. Ben oraya bir tekrar gideyim. Orada bir ben gördüm. Demeye kalmadı. Burada da var zaten. Oo hocam bayağı çıktı. Güzel. Güzel. Devam ediyoruz arkadaşlar. Bir sorun oldu galiba videoda. Çünkü telefon durdu bir anda. Şaşırdım çünkü. Hemen döndüm. Devam edelim biz. Biz en son ne yapıyorduk hocam? Kömür şey mi? Demir mi kasıyorduk? Kasalım o zaman. Şuralarda falan demir yok değil mi? Tavana falan bakak. Sanki var diyecektim. Var. İçimden geldi zaten. Şunu hemen hop uzan. Güzel. Bayağı demirimiz oldu ha. İyi oldu bizim için. Daha yoktur herhalde orada ha. Hı. Çıkmasın bir zahmet. Beni uğraştırma. Oo güzel, burada da bulduk. Hemen alak. Bunları da alalım. Güzel. Şurada da var. yirmi yedi tane maşallah. Biraz da kömür mü kassak? Bismillah, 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 bismillah. Hocam ben masumum. Oğlum bak meşale de bitti lan, beni korkutmayın. Güzel, tamam. Biz hemen şunları toplayıp gidelim hocam. Ben korkmaya başladım çünkü. Oğlum bak korkmaya başladım ha. Benden uzak durun. Lan yürü git. Neredesin? Öldüreyim bari de içim rahat etsin lan. Burada bir şey yok hocam. Buradan niye bu akmış? Hocam bu yakına, ben diyeyim size. Bu yakına. Şurada galiba. Aynen. Niye vurmuyorsun? Öldü lan.
Bırak kalsın orada ya. Rahat etti en azından içim. En azından nerede olduğunu bulduk. Şurayı kaz hemen. Güzel. Gidek diğer demirleri de alak. Burada bir yerde demir vardı. Yok burada değildi. Dur şuradaydı. Çok acıktım ha. Hah şurada. Artık videoları seri atmaya çalışacağım. Çünkü sizin de canınız yani canınızı sıkmak istemiyorum. Şimdi şuradan bakalım. Ee, neredeydi? Burada birkaç tane daha vardı. Ben gördüm eminim ya. Ha hava iyi, sabah olmuş hava galiba. Sabah mı olmuş? Yo, bura başka bir yer. Şuralara falan bakak. Belki buralarda bir şeyler vardır. Ben buradan aha geldim diyecektim. Şuradaki demiri kör gibi görmemişim. Şuradan çıkalım. Şu demirleri de alalım. La bir altmış dörtlük yapana kadar bırakmak gibi bir niyetim yok ama neyse. Bulduklarımızın hepsini alacağız işte. Güzel. elli tane yaptık şimdiden. Bura çok karanlık ya. Gitmeye korkuyorum. Şunlar demir mi? Ben biraz daha meşale yapardım da neyse. Az sonra videoyu bitireceğim zaten. Hemen eve gidelim. Biz ne olur ne olmaz. İşi sağlam alalım. Hadi gidelim. Ha demir. Ne kadar çok demir bulduk ya. Arkamızda bırakmayalım yazık. Şimdi ben nereden geldim? Şuradan geldim. Hadi gidelim. Güzel, tam sabaha karşı iyi oldu. Hemen şu reisi de keselim. Etini ver oğlum, lazım. Vatana millete iş yapıyoruz burada. <laughs> O manyak acıktım ha, gidemiyorum.
Gidelim hemen. Şuraya bir ilk önce eşyalarımızı koyalım. elli beş tane demir buldum ula. Şurada galiba benim etlerim vardı değil mi? Ver bakalım onlara, ben bir karnımı doyurayım şurada. Güzel. Koyacağım bunları buraya. Şunları ekle buraya. Bunları at şuraya. Bunları buraya at. Sal bunları. Bunları at gitsin ya. Şimdi sen bana hatta şuradaki kömürün ya. Onlar değil oğlum ya. Üf. Sen ver bana oradan on dört tane. Şuraya koy hepsini. Koy hepsini, koy koy koy. Şimdi koy onların hepsini. Tamam. Bunlar pişe dursun. Biz de videomuzu burada bitirelim. Evet arkadaşlar, bugün ev yapacaktık ama ben evin nasıl yapıldığını unuttum bir anda. Nasıl oldu bilmiyorum ama unuttum işte. Bugün bayağı bir maden topladık sizinle beraber. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve alta yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Başka seriler yapmamı, yani çekmemi istiyorsanız altta yoruma yazabilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Bye bye.